Hepinize selam arkadaşlar. Ben Çılgın Mami. Bugün sizinle birlikte Granny oynuyoruz arkadaşlar. Granny'de kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Granny'den kaçmak istiyoruz arkadaşlar. Devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kırmızı kanala abone ol tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman haydi başlayalım arkadaşlar. Evet. İlk önce uykumuzdan kalktık. Dur hatta şöyle yapalım. Şimdi şunu bir alalım. Arkadaşlar size bir bak göstereceğim. Bakalım bu bak hanginiz bilecek. Allah belanı, yanlış yere hesapladım. Neyse geç. Yanlış yere hesapladım arkadaşlar. <laughs> Yanlış yere atladım. Pardon. Neyse. Şimdi Granny'miz bir gitsin. Hemen şimdi bu bakı size göstereceğim arkadaşlar. Granny size vuramıyor. Hem vuramıyor hem size öyle bakıyor arkadaşlar. Öyle bir bak ki bu. Gördünüz mü bilmiyorum ama sizlere göstereceğim arkadaşlar. Granny kesin lavaboya girdi. Hayır. Girmemiş. Oh.
Şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi.
Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşlar size bahsettiğim, söylediğim gibi Granny size ne vurabiliyor, ne de şey yapabiliyor arkadaşlar. Bakın ama böyle geldi, indiğimizde geliyor bize direkt. Bakın izleyin. Allah belanı, geliyor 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 geliyor. Hemen şöyle aşağı inelim. İn aşağı. Tamam. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Ben kapıyı açmak istiyorum. İnşallah güzel bir şeyler bulabilirim diyecektim, bulamadım. Neyse, olmadı. Şeyden kaçarız. Örümceğin yerden kaçarız. Dur bir bakalım. Tam.
Arkadaşlar bu arada Granny'nin devamı gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayınız. Tay Baby's Yellow 3. bölümü gelsin. Şeytan Bebeğin 3. bölümü gelsin mi? Onu da yorumlara yazın. Neyse arabayla bir kaçalım. Araba eşyaları inşallah bulunur. Bir tanesini bulduk. Evet arkadaşlar bir tane bulduk. O benzin de burada çok iyi diyecektim. Ses yaptık yanlışlıkla. Silah parçası bir tanesi burada. Hemen şunu tak şuraya. Burada bir şeyler var mı? Yok. Oo. Dur aklıma bir şey geldi. Buna değmezsek çok iyi olur. Hadi Granny'cim kendine çok iyi bak, görüşürüz. Arkadaşlar Granny'yi böyle baka soktuk. <laughs> Neyse rahatça artık mutfağa bakabiliriz. Öyle umuyorum. Rahatça bir mutfağa bakalım. Ne varmış? Burada şey var. Okey. Granny bir dakika bayıldı. Silahın ucu burada, tamam. Silah hemen arkası kaldı arkadaşlar. Silahın arkasında bulduk mu? Kod da burada. Tamam. Aha kapan. Ula, nerede bu kapan? Ha. Çok iyi yere kapan koymuşsun. Aferin sana. Birazcık kafayı kullanıyorsun ha. Anam koş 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 koş. Çok kötü bir ses çıkardık. Hemen bir bakalım Granny'mize. Neredeymiş? Oo, sesler çok kötü yalnız aga. Bunu bir atalım mı? Hadi atalım bunu. Hiçbir şey yok. Granny. Koskoca şeyi devirdik. Bu arada Granny uyanmış.
Kaçma zamanı. Bizi gördü. Koş koş koş. Bir Granny gelsin, bir fake atalım biraz ona. Hatta başa vazgeç. Merhaba. Lan nasıl beni görmüyor? Oha, beni görmedi. Tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni görmedi. Ulan ben nasıl görmedim? Allah belanı, gir gir gir. Hello mama sit up. Mama sit up, mama sit up, I sit up. <laughs> Her yerimi kaplıyor la bu. Ne haber? Go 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 go. Allah belanı. Yakalandık. Çok güzel. Granny'nin oraya kapan koyduğunu bilmiyordum. Karanlıktı da görmedim. Neyse, ikinci günümüz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, Granny'nin modları. Polis modu olsun, Venom, Örümcek Adam, Barbie, Elsa. Hangi modu çekeyim onu da yorumlara yazın. Elhamdülillah. Geğirdim, kusura bakmayın. Buranın içine bir girelim. Bom. Allah belanı beni gördü, Allah belanı beni gördü. Öldür hadi öldür. Ya gidip masayı, bir dakika anlatabilir miyim? Gidip masayı devirecektim. Ondan sonra o yere girecektim. Ama Granny'nin orada olduğunu bilmiyordum. Oradan beni gördü. Ve maalesef finish olduk. Buradan kaçmamız birazcık zor olabilir. O ne lan? Arkadaşlar kapana bakın nasıl durmuş. Dur şöyle bir girelim.
Oradan bir şey devirdi. Lan beni nasıl görüyor? Bir dakika, tövbe tövbe. Beni nasıl görüyor? Onu anlamadım. Beni görememesi lazım. Masanın altına girdim. Çüş diyorum ve nasıl gördü? Buradayım ama sen göremiyorsun Granny. Gitti mi bu? Bunları uzaklaş. Hemen şuradan. Allah belanı, geliyor, geliyor, geliyor. Ulan, ulan, ulan geliyor, geliyor. Hızlı hareket etmem lazım. Dur. Şimdi devireceğim. Düşsene lan. Heh, aferin. Selamünaleyküm. Atarım kendimi, gelme. Arkadaş hakkınızı helal edin, ben gittim. Arkadaşlar bir yöntem vardı diye ya. Oturarak atladı adam. Ondan sonra hiçbir şey olmadı ona. Bir onu deneyeyim arkadaşlar. Yemin ederim. Bir yerde gördüm. Onu bir denemek istiyorum. Ama olmazsa var ya çok yazık olur bizim canımıza. Arkadaşlar sizin için bu çılgınlığı yapacağım. Ne de olsa boşuna kendime çılgın mami demedim. Bu çılgınlığı yapalım. Bakalım olacak mı? 1 ve 2. Ama ilk önce Granny buraya çekmem lazım. Granny gel buraya. Beni görsün. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5. Geronimo! Yalanmış. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. O adamınki nasıl oldu da benimkisi olmadı? Onu anlamadım.
Neyse neyse. Arkadaşlar isterseniz bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kırmızı kanala abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ama son bir aksiyon yaşayalım da. Değil mi Granny'ciğim? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Granny şu anda peşimde arkadaşlar. Görüşürüz.